Arabada 24 saat macerası başladı. Evet, arabada 24 saat. Evet. Oley. Evet. İlk önce kahvaltı yemem lazım. Ama burada kahvaltı yok. Dur bari buraya bakayım. Burada da yok. Vallahi burada yok. Aa, burada muz var. Ama o muz değil, tornavida. Tornavida muzu. Yeni çıkmış bir şey. Aa, Şimdi
Anneciğim sen öbür koltuğa geç öndeki.
Japonlar yapmış. Japonların yemeği. Aa,
Hadi aşkım.
Japonların yemeği aslında pis olur da.
Diğer Koltuğa otur direksiyonuna.
Japonların yemeği pis olur da. Neyse işte. İyi. Da biz fark ediliriz ya. Araba sahibi var çünkü. Tamam. Arkada oturursak sıkıntı yok ama. Tamam. Hadi kahvaltımızı edelim. Ben Japonlu... Hadi, hani vay bana bak. Oy, oy, oy. Anlamıyorum. Gelin başımdan Çinliler. Ne dediğinizi anlamıyorum. Oy, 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 oy. Git. Ben Avrupa Birliği'ne gideceğim. Ben vallahi en sondan ben vallahi en son da son ben sonun da Japonya'dan çıkıp Avrupa Birliği'ne gideceğim ya. Bu ne ya? Evet, dur. Tamam, bu kadar kahvaltı yeter. Tamam, şimdi kahvaltımızı bölmeye koyabiliriz. Arabada daha bir saat oldu. <laughs> Tamam, ön koltuk. Buraya koyalım ki sahibimiz, araba sahibi hırsız olduğunu bilmesin. Tamam. <laughs> Hadi gidelim. Tamam, arabaya girdik. Kapıyı da kapatalım. Biraz nefes alma molası yapacağız.
Nefes almam olsun. Biraz böyle dışarıda çıkalım, gezelim ya. Oh. Mis gibi. Oh, mis gibi hava. Oh, evimiz de burada. Oo, ne kadar da yüksek. Oha! Evin yüksekliğine bak. Aslında bizim evimiz de gerçi. Neyse ya, hırsızlar tarafından kaçırılırız. Biz arabaya gidelim. Hırsızlar. Tamam, tamam. Girdik. Biraz oyun oynayalım. PlayStation 5 var mı burada? Yok. Oğlum ben ne yapacağım? Nefes alma molası. Gelir. Zaten hava geliyor ki. Mis gibi araba ya. Evden bir şeyler, cihaz falan getirmeyi unuttum. Of. Aa, PlayStation 5. Var, tamam. Ne oynasam? Minecraft mı? Roblox olmaz. İtalyan Brainrot oyunu olmaz. Aha, FIFA. Olur. Tıkla. FIFA'da maç. FIFA'da pembiş kazanınca. Oley be, kazandım, kazandım. Kazandım. Çok iyi kazandım ama. <laughs> Nasıl kazandım ama? <laughs> Güzel kazandım he. Keşke Mario da burada olsa. Keşke Mario da burada olsaydı. Keşke Mario da burada olsaydı, değil mi? Mario ve Luigi de burada olsaydı. Mario ve Luigi de burada olsaydı. Ne kadar da güzel olurdu. Üç kişi FIFA oynardık, değil mi? Hayalim, hayalim Mario ve Luigi ile FIFA oynamak. Araba biraz kirli. Tamam, temizleyelim o halde arabayı.
Tamam, arabayı temizledik. Çok yorucu. Oo! Trambolin de oynamak. Boing boing boing. Ama bu trambolin değil. Tamam, biraz tramboline geçelim. Araba geldi. Tamam, gizli gizli. Gizli gizli. Tamam. Boing boing. Tamam, trambolin burada. Boing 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 boing. Takla atıyorum. Balıklama atlama. Oh. Evet, balıklama atlama yaptık. Araba başlıyor. He? Sen kimsin? He? Yakalandık. Seni var ya geberteceğim.
Anahtarı kaybedersen eve giremeyiz bak ha.
Seni geberteceğim. Kaçma. Arabamda sadece 24 saat geçmek istiyordum. Hepsi bu. Lütfen sadece bir gün. Tamam, tamam, tamam. Ah. Güzel. Araba. Hayır, sürekli hayır diye sahip. Burada arabamız. Tamam. Geçeyim. Çekilebilir misiniz?
Oğlum dur. Geç.
Arabaya geldik. Yarın, yarın, yarın gene okul. Yarın gene okul var. Yatma zamanı. O sırada pembiş kabus görebilir miyim? Sırada pembiş kabusu görür.
Silahımı. Kabus bit. Kabus biter. Bu nasıl bir kabus? Neyse. Hadi okula gidelim. Hadi okula gidelim. Daha çok işimiz var. Çok. Daha çok. Yarın bakalım sınavlardan kalacağım mı gene? Aa, siz sınavlardan kal. Arkadaşlar bu arada siz sınavlardan kalmayın, olur mu? Okula gene aynı sene gene gitmek zorunda kalırsınız. O yüzden dersleriniz iyi olsun. Dersler ilkokulu geçen çocuklar abone olsun. Sayımızı bilelim. Ben de okula gidiyorum gördüğünüz gibi. Şimdi eve gideceğim ve sırt çantamı alacağım. Evet, eve gidiyorum. Böyle. İşte. Evet, sırt çantamı alıyoruz. Hadi görüşürüz. Kapıyı açalım.